Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarım için ben İrem. Bugün bizim kanalımızın çek-, e, ilk çekilişinin son günü. Kazananı birazdan açıklayacağım. Kazananı şimdiden tebrik ediyorum. Diğer arkadaşlarımıza da bol şanslar diliyorum. Kazanamayan arkadaşlarımız da üzülmesin. E, çünkü başka çekilişlerimiz de olacak inşallah. Şimdi isimleri gösteriyorum arkadaşlar. E, kazanan kişi arkadaşlar açıklama kısmında Instagram linkinden, e, bize ulaşabilir. E, eğer kazanan kişi bir hafta içinde bize ulaşmazsa, e, yedek talihliye geçecek. Şimdi arkadaşlar kazananı belirliyoruz. Evet arkadaşlar, kazanan kişiyi belirledik. Kazanan kişi Zeynep Sena, yedek talihli de Tolga Toksoy. E, Zeynep Sena arkadaşımız bir hafta içinde inşallah bize ulaşır. E, başka çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.